Galatasaray'ın bozulmaması gereken bir kemik kadrosu da var. E, ciddi anlamda birlikte başarı yakalayan, e, birbiriyle uyum içerisinde bir sezon geçiren takım oldu. Tabii ki bu takımda, e, oturmayanlar, e, tam olarak adapte olamayanlar da vardı. Özellikle Zaha gibi, Ndombele gibi. Onun dışında performansı iyi başlayıp düşen, e, Tete gibi isimler de vardı. Tabii ki bunların hepsine değineceğiz. Ama, e, onlardan önce takımı sırtlayan, yaşına rağmen oldukça genç performans sergileyen Mertens'le başlamak istiyorum. Çünkü Mertens bu sezonun bence Galatasaray'da kilit ismi oldu. E, ki biliyorsunuz siz de birçok galibiyet golü belki de Mertens'ten geldi. Bu puanların yarısını da Mertens'e yazabiliriz. E, siz bu konuda neler düşünürsünüz? Onun da sözleşmesi seçimi bekliyor sanırım. Çünkü Okan Buruk'un da sözleşmesi var. E, muhtemelen bunların hepsi seçimden sonra transfer planlaması yapılması gerekiyor ama işte öncelikle Galatasaray'ın bir seçimi de atlatması lazım. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir taraftan seçim çalışması yapıyor ama bir taraftan şampiyonluk planlaması, bir taraftan da transferler. Bunun için de hem gidecekler hem gelecekler.
Hı hı.
Galatasaray'da gerçekten çok büyük bir hareketlilik olacak. Hem gelenler hem gidenler. Bir taraftan gidenleri vereceğiz, bir taraftan gelenleri vereceğiz. Kısa kısa geçeyim. Mertens'in ben kalacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Mertens'in yaşı otuz yedi olabilir ama gerçekten şöyle bir kemik yaşına baksalar, fiziğine baksalar herhalde otuz altı çıkabilir. Bu koşu performansı, bu e, atletik performansı, bu mücadeleci karakteri otuz altı düşebilir yaşı. E, diğer taraftan sen ifade ettin. Yani Galatasaray'ın şampiyonluk kadrosundaki bulunan futbolcuların çoğu geçen sezondan. Bir Kerem Demirbay'ı bir Köyünü koyabiliriz oraya. Barış üzerine koydu. E, Icardi de bu sezon zaman zaman baktığın zaman üzerine koydu. Abdülkerim Bardakçı üzerine koydu. Nelsson'un yerine e, alındığı zaman Sanchez alınmıştı. Sanchez burada yedek kulübesinde kaldı. Nelsson tekrar formayı kaptı.
Hı hı.
Nelsson'u ayrıca kutluyorum. Geçen sezon şampiyonluk maçı Kasımpaşa maçının daha başlarındaydı. Kafası yarılmıştı ve devam etmek istemişti oyuna. O maç şampiyonluğu getirdi Galatasaray Ankaragücü maçından bir maç önce. Bu maç Karagümrük maçı yine Doktor Yener İnce diyor ki devam edemeyebilirsin. Kafana sargı yapıyoruz.
Hı hı.
Devam edeceğim diyor. E yani böylesine istekli, sakatlıktan korkmayan, maç temposundan korkmayan bir Galatasaray var. E böyle olduğu zaman da başarı geliyor. E diğer taraftan da şimdi baktığımız zaman senin de dediğin gibi Tete, Zaha, Ndombele, Vinicius, e, Sanchez yapılan transferlerden çok önemli transferler kulübede. Kulübede yedi tane ben yabancı saymıştım en son. E böyle olduğu zaman e, sezon sonu için Galatasaray'ı bir, bir, bir hayli hareket bekleyecek. Yani ben gidecekler içinden söyleyebilirim. Tete e, kulüp bakılıyor. Belki de anlaşma sağlandı. Hakim Ziyech bile eğer çok ciddi bir teklif gelirse o da gidebilir. Ya otomatik ödülü sözleşmesi. Zaha'nın takımda kalmasını artık imkansız gibi görüyorum. Az önce saydığım arasında unuttum. Sergio Oliveira var geçen sezon şampiyonluktan dört yıllık sözleşme yapmıştı. iki senesi daha var. üç milyon euroluk bir para alıyor.
Okan Hoca'yla o Karagümrük kupa maçından sonra yıldızı barışmadı. Onun da ayrılığına ben kesin olarak bakıyorum. E, ciddi anlamda Galatasaray'a bir on numara, bir sekiz numara, bir altı numara, bir sağ bek, forvet arkasına, yani forvette Icardi'yi yedekleyecek bir forvet. altı yedi tane transfer net bir şekilde bekliyorum. Gidecekler de çok önemli. Ee,
Şimdi mesela Davinson Sanchez'e gelecek teklifler, Nelsson'a gelecek teklifler, Barış Alper'e gelecek teklifler.
Nelsson, Nelsson sanki kalacak gibi. Çünkü Nelsson gerçekten çok savaşçı bir futbolcu. Nelsson sezon başı Bayern Münih maçında yaptığımız yayınları hatırlayalım. Bana şu soruyu sormuştun. Dünkü idmanda oldukça moralsizdi, gitmek istiyor gibi haberler yapılıyordu ve sen de o haberleri okuyordun doğal olarak. E şimdi oradan buraya gelen bir Nelsson. Yani Nelsson'un şu anda
E, kendisi milli takımda açıklama yaptı ama.
hayır hayır Nelsson'un şansını haberler üzerinde diyorum zaten yani. Biz sanki biz yapmış gibi değil.
Ha, tabii.
Sen de çıkan haberler üzerinde ve açıklamalar üzerinde, soru üzerinden söylüyorum.
Tabii, tabii ama kendisi de açıklama yapmıştı yani ona da dayanarak biraz.
Kendisi ayrılmak istediğini, antrenmanda mutsuz görüntüsünü, Erden Timur'la görüşme yapmıştı, Okan Hoca'yla görüşme yapmıştı. Ama o Nelsson Sanchez'in iki haftalık sakatlığından sonra aldığı formayı yirmi küsur maçtır bırakmıyor. Takım oyunu oynuyor.
Evet.
Yani ben sezon başında kime sorarsanız sorun, geçen senenin şampiyon takımının en önemli oyuncusu Nelsson'dan formayı alan Sanchez tekrar formasını Nelsson'a kaptırıyor. Galatasaray gerçekten bu konuda çok iyi. Forma rekabetini e, müthiş bir şekilde aşılıyor. Okan Hoca'nın bu şampiyonlukta yüzde kaç payı var dersen, yani samimi söylüyorum yüzde altmış beş, yüzde yetmiş Okan Hoca'ya yazarım. Geri kalan yüzde otuz dağılımını da futbolculara yaparım. Bu kadroyu idare etmek, bu kadar geçen sezon kadrosuyla neredeyse şampiyon olmak, yıldızları bir kenarda bekletmek.
Hı hı.
Yani burada aslan payını tartışmasız Okan Hoca'ya yazarım. Ayrılacak futbolculara gelecek olursak e, gidenler çok önemli değildir. Genelde gelenler önemlidir ama gidenler ekonomik anlamda çok önemli. Şimdi Barış'ın artık ben İngiltere'ye bir bilet aldığını düşünüyorum. Yani bazen hani böyle turnuvalar vardır. İngiltere'ye final bileti. Barış yeni sezonda İngiltere Premier Lig'de futbol oynama şansı yüzde doksana yakın görüyorum. Çok küçük de olsa bir pay bırakıyorum. İngiltere Aston Villa mı olur? Tottenham mı olur? Yoksa Manchester'lardan bir tanesi mi olur? Ama e, İngiltere'ye gidecek, Avrupa Şampiyonası'nı belki beklemeden bu rakam olarak da Galatasaray'ın burada yirmi beş milyon euro gibi bir bedelle Barış'la bir e, İngiltere e, vizesi çıkabilir diye düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu için Arabistan'dan da Almanya'dan da teklifler var. Kerem Aktürkoğlu gidecek gibi gözüküyor. E, diğer Kerem Demirbay için de ciddi teklifler geldiği biliniyor. E, diğer oyuncuları saymaya gerek yok. Zaten Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, bunlara da çok ciddi teklifler var. Önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın ben e, Avrupa Şampiyonası başladığı dönemde gidenler bazında baktığımız zaman çok ciddi bir bonservis geliri elde edeceğini düşünüyorum. E, devre arasında Sacha Boey'dan otuz milyon lira gelmişti. Bu transfer döneminde de ben bir yetmiş seksen milyon euroların gelebileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın kasasına. E, böyle olması durumunda,
Peki gelen paralar nereye gidecek?
tam bunu söyledim. Böyle olması durumunda gelen paralar nereye gidecek diye Galatasaray'da e, Bu yönetim bir taraftan Kemerburgaz Florya projesi, bir taraftan da transfer. E, Kemerburgaz projesinde ben futbol takımının çok kullanacağını düşünmüyorum. Zaten Kemerburgaz projesiyle Bankalar Birliği sıfırlanacak. O yüzden diyorum Galatasaray'ın önü gerçekten çok açık. Upuzun bir yolu var ve hep aydınlık. Bu bazen şunu söylerdik Galatasaray. Dursun Özbek dönemi eski döneme dair. Tünelin ucunda ışığı görüyoruz. Hep bir tünel vardı, karanlıktan çıkma. Ama Galatasaray artık tünelden çıkmış, karanlıktan çıkmış, aydınlığın ta ucunda ve uçsuz bucaksız bir yol var böyle. Bu yolu iyi değerlendirmek zorunda Galatasaray. Bu yolun bir tanesi Florya'dan Kemerburgaz'a gidiyor. Yeni yol Kemerburgaz'dan da
Şu an sanki fal dinliyormuşum gibi. <chuckles> Sanki fala bakıyormuşum gibi.
<laughs> yani bir yol Kemer, Florya'dan Kemerburgaz'a, Kemerburgaz'dan da şimdi Aslantepe'ye. O çok yakın zaten orası. Hani böyle üçgen bir şekilde oradan oralar nereye gider? Yeni bir arazi almaya mı gider bilmiyorum. Ama Galatasaray gerçekten e, artık böyle fal bakmaktan, papatya falı gibi açmaktan, şöyle mi olur böyle mi olur demekten çıktı. Ben sadece resmi olarak yolları gösteriyorum. Galatasaray yolu çok açık. Gelen paralar nereye gider dersen, gelen paralar e, yeni Barış Alper'lere gider.
Sağ bek, sekiz numara.
Yeni Barış Alper'lere gider. Yeni sağ beklere gider. Sol beki Galatasaray'ın iyi. Köln bence çok tuttu. Emeği geçenleri kutluyorum. Çünkü sol bekten bir buçuk sezondur, iki sezondur Galatasaray çok sıkıyordu, çekiyordu. Ona rağmen e, şampiyonluk geldi ilk yarıdan sonra. E, sağ bek, belki sağ kanat, Kerem Aktürkoğlu ve Barış aynı anda gidecekse oraya bir kanat lazım. Ama en önemlisi Galatasaray'a bir on numara.
Yedek forvet.
Mertens'in katkıları çok büyük. Fakat oraya daha böyle genç, otuzlu yaşlarda bir on numara, belki de daha genç olsa daha iyi olur tabii.
Hı hı.
Ben hep genç futbolcu hastasıyım çünkü. Tecrübe de mutlaka olacak. Ee, onun dışında sekiz numara Kerem Demirbay'ın yanına da bir tane oyuncu lazım. Ve Lucas Torreira bu sezon çok yoruldu. Aşağı yukarı elli maç oynadı. Onu da yedekleyecek. Onun gibi tecrübeli bir oyuncu daha Galatasaray mutlaka transfer edecektir. Okan Hoca'yı söylemiyorum. Okan Hoca bu takımın başında hiçbir yere gidemez. Ama iki sene sonra e, yolu İtalya'ya mı gider, İngiltere'ye mi gider bilmiyorum. Okan Hoca'nın Galatasaray'dan sonraki durağı birkaç sene sonra ya İngiltere olur ya İtalya olur. İki tarafta da futbol oynadı. Oraları çok seviyor. Oraların dilini biliyor. E, dolayısıyla Galatasaray'daki başarısı ister istemez Fatih Terim'i nasıl UEFA Kupası'ndan sonra Fiorentina, oradan Milan'a yönlendirdiyse Okan Hoca'nın da bir sonraki şampiyonluk ya da bir sonraki serüveninin yolunda çok net söyleyebilirim İtalya ya da İngiltere.